Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte komik videoları yani gösteriyoruz.
Çekiyoruz. Yani öyle bir dakika. Ben şöyle açayım bir. Yanlış yere girdim. Bir tane video göstereceğim böyle çok komik. Bir dakika neydi ya? Hangi, hangisiydi? Hmm, şöyle bir tane video göstereceğim.
Geceleri yakıyoruz, alemlere bakıyoruz. Geceleri yakıyoruz, alemlere akıyoruz. Dost güldürür, düşman güler,
Çok komik bir video. Ben de izleyip izlerdim.
Diyor ki sonra dikkat, yemin ederim sesli güldüm diyor bir tane.
Evet. Bir tane, bir tane de şöyle videomuz var.
Attırma. Ya bu arada da gülme yarış, yarışı da yapıyor.
Tamam. Nefes tutalım o zaman.
Yok yani gülmeme yarışı.
Ha.
Bak bakalım.
Gülmüyoruz. Tamam. Bize bakıyoruz.
Biz de bakalım. Diyoruz. Bekle, ben gülme seviyesindeyim şu anda.
Ben de. <laughs> Ben güldüm. Ama çok komik. Yani bakın şimdi kadın bir tane bir şey buluyor ama sonra onu biliyor gidiyor ne olduğunu bilmeden falan düşebilir. Bir de bu var. Ha, ben arkadaşlar bu şakayı çok görmüştüm TikTok'ta. Şöyle eline toz boya döküyorlar.
Bekle şöyle.
Toz boya döküyorlar.
Şimdi denize atlıyor galiba.
Denize atlıyor.